Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size Chess.com sitesinde alınmış kullanıcı adlarını nasıl alabileceğimizi göstereceğim. Biliyorsunuz ki ben Chess.com'un partner yayıncısıyım. Hatta şöyle de gönderdikleri tişörtle bugün video çekmek istedim. Fazla da bilinmeyen bir şey. O yüzden bunu açıklayacağım nasıl yapıldığına dair. Örneğin kendi profilimi açacak olursam kullanıcı adım Fatih ve 2020'de açmışım bu hesabı. Ben bunu nasıl yaptım? Kullanıcı adımı değiştirme talebinde bulundum. Birazdan size bu siteyi nasıl bulacağınızı da paylaşacağım. Bunun yanında iki tane de speedrun hesabım var. Onaylı speedrun hesabı. Ben mesela bu kullanıcı adıyla oynadığım zaman rakiplerime puanlar iade ediliyor. Bir zararı olmuyor kimseye. Kendi reytingimin altında çünkü. Hatta bugün de böyle bir kullanıcı adı aldım. Geçen ay bir etkinlikte oynadık. Bizden Chess.com yeni hesap açmamızı istedi bu etkinlikte. Çünkü speedrun etkinliğiydi yine. Herkes sıfırdan başladı. Ve yükselmeye çalıştık. O yüzden yeni hesap gerekiyordu ve bize bir premium hediye ettiler. Buna da geçen hafta bir form doldurdum. Dün de cevap geldi alabileceğime dair. Galatasaray hesabını da almış olduk. Başka nasıl hesaplar alabilirsiniz diye bir tane de örnek koydum. Mesela Elon Musk hesabı alınabilir bir hesap ama neden? Yani bazı hesaplar alınabilir, bazısı değil. Neden peki? Onu detaylarını açıklayayım. İsteyenler hemen bu videoyu izledikten sonra yapabilir. Çünkü linkini de açıklamaya bırakacağım. Şimdi bazı şartları var. Hatta direkt şöyle Türkçe'ye çevirelim. Şimdi bazı hesapları alabiliyoruz, bazılarını alamıyoruz. Bunun da sebebi şu. 3 yıllık bir inaktif olması gerekiyor bu hesapların. 3 yıldan uzun süredir kullanılmıyor olmaları gerekiyor. O yüzden mesela Elon Musk'a örnek verdim. 2013. En son 2018'de girmiş. Yani 5 yıldan fazla bir süre olmuş. 5 yıl 1 ay. Hatta siz izlediğinizde belki daha geç. Bu hesabı alabiliyorsunuz örnek olarak. İki tane şart var aslında. Birisi 3 yıldan fazladır kullanılamıyor olması. Burada da yazdığı gibi. Diğeri de şöyle gelelim. Kullanıcı adınız premium olması gerekiyor. Şu anda kullandığınız hesap premium olmalı ve ücretsiz deneme olmamalı. Bu iki şart sağlandığı zaman istediğiniz kullanıcı adını alabilirsiniz. Ve diğer bir şart, muhtemelen bunu herkes sağlıyordur. 10 tane oyun oynamış olmanız gerekiyor. Yani bu da herkes sağlar diye düşünüyorum bunu isteyen. Bakalım dolduracağımız form nasıl bir form, ona da hemen bakalım. Burada Aktif olmayan kullanıcı adlarını isteme formu. Buraya e-mailinizi yazıyorsunuz. Buraya isminizi, soy isminizi yazıyorsunuz. Buraya Chess.com kullanıcı adınızı, premium'un var mı diye soruyor. Yes diyeceksiniz. Çünkü olmayanlara zaten vermiyorlar. Yani premium edinip bunu yapın ya da halen varsa şu an yapabilirsiniz. Burada da istediğiniz kullanıcı adı 3 yıldan fazladır inaktif mi diye soruyor. Yani 3 yıldan fazladır girilmemiş mi hesaba? Buna yes dediğinizde, bunlara yes diyelim. Şimdi size burada hangi kullanıcı adını istediğinizi soruyor. Bunu da yazacaksınız ve buraya da onu isteme sebebiniz. Ben mesela Galatasaray'ı aldığımda çünkü Galatasaraylıyım dedim. Bu kadar uzun bir şey yazmanız gerekmiyor. Sadece sebebini istiyorlar. Sonra gönderiyorsunuz ve size isteğiniz talebe alındığında dair bir mail geliyor. Bundan da bir maksimum bir hafta sonra, benim bir hafta sürmedi, cevap alıyorsunuz. Olabilir diye, bunu size verdik hayırlı olsun diye bir mail atıyorlar. Fernando benimle iletişime geçti mesela dün. Yani bu şekilde bu kadar kısa, sadece Chess.com yayıncısı olarak çok fazla bilinmeyen bir konu olduğu için bunun videosunu çekmek istedim. Daha fazla video için kanalıma abone olup videoyu beğenebilirsiniz. Sonraki videolarda görüşmek üzere.